Açayım mı? Hadi bakalım evlatlar, gelin, karnınız acıktı mı? Mama zamanı. Hadi bakalım kim gelecek babaya şimdi, hadi gel. Uç uç uç. Öyle kurnazlık yok, gel. Gidiyorum ben. Bir dakika şöyle yapalım o zaman. Şu kalemi şuradan takalım. Hayır. Buradan gel bakalım şimdi, gel. Aferin benim oğluma. Mavi sen gel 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 üçgen. Gel buraya. Heh. Şöyle buradan bana geleceğim. Bana bak, bunun gibi. Dur bakalım. Bekle. Oğlum dursana. Bekle. Hadi gel. Aferin. Benim babam aferin. Hadi Mavi sen de. Mavi uçmayı daha yeni yeni öğreniyor arkadaşlar. O yüzden nereye gideceğini tutturamıyor. İnşallah haftaya Maviş'i de böyle pırr elimize avucumuza geldiğinde göreceğiz. Bunlar cici kuşlar. Hadi bir de besleyelim sizi. Dur bakalım, dur, öyle heyecan yok, heyecan yok. Bekle. Dur bakalım. Çok mu acıktın sen ya? Maviş gelmiyor musun sen babacığım? Hı? Dur bakalım. Maviş efendi buraya kaçıyor ne varsa. Gel bakalım. Dur burada. Hı? Gel, gel, gel. Babam. Aferin lan size. Kocaman adam oldunuz. Gel buradan. Sen de ye. Gürkan amcaları video çekiyor. Gel, gel. Hadi bakalım, akşam yemeği bu. Akşam yemeği olduğu için mamayı biraz koyu yaptık arkadaşlar. O yüzden biraz az az çekiyor. Dur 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 dur. Batıracağınız üstünüzü başınızı. Gel gel. Hı. Aferin sana oğlum. Yine yaka bağır her yer dağılmış. Tamam. Yeter.